Bir filmde daha var. Yabancı damat mı? Orada da, orada da evet. Mesela orada tam bir şeydi galiba. Baklavacı mıydı neydi galiba? Evet. Antepli ya. Antepli. Peki. Şimdi Hasan Uyar geliyor. Antep'ten bir türkü okuyacak. Bahçelerden Ormanı veremezsin kendine. Nasıl veremem? Eller
Bahçalarda mor meni, veremedin sen beni. Bahçalarda mor meni, veremedin sen beni. Nasıl vereyim eller sarıyor seni, eller sarıyor seni. Ben sana yandım gelin, yanalı gelin. Gaziantep yolunda
Erkekler.
Ben sana yandım gelin, yanalı gelin, Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin. Bahçalarda meleme, yar göğsün düğmeleme. Bahçalarda meleme, yar göğsün düğmeleme. Ölürsem kaldır sensiz, gözlerin sürmeleme, gözlerin sürmeleme. Ben sana yandım gelin, yanalı gelin, Gaziantep yolunda
Erkekler.
Ben sana yandım gelin, yanalı gelin, Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin.